Adam meyhaneden çıkıyor, eğlence yerinden çıkıyor, tekkeye gidiyor, camiye gidiyor. Çalan adam, hırsızlık yapan adam, söven adam, yol kesen adam, mafyada olan adam bir anda bambaşka biri oluyor. Yeniden doğuyor. Sanki gökten inmiş, sanki yerden doğmuş, sanki ayrı bir asırdan, ayrı bir çağdan gelmiş. İman yüreğine değince o ayyaşların, sarhoşların nasıl değiştiğini siz de görüyorsunuz. Şimdi İsmail Ağa'da, orada ben kalırken, Haseki'de okurken, her gün Efendi Hazretleri, Mahmud Efendi, yanıma uğra derdi. Büyük bir devlet, büyük bir şeref elhamdülillah. Onun civarında olmak. İçeriye biri girerdi, sallana sallana cübbeyi giymiş ama 50 yaşında, 50 yaşına kadar sallanmış. Öyle yürümüş yollarda, ondan kurtulamamış. Belli ki başka alemlerden geliyor. Ama değişmiş, karıncayı incitmekten korkuyor. Su döker gibi kan döken adam, şimdi acaba bir karıncayı ezer de farkında olmadan Allah Teala bana bunun hesabını sorar mı diye. Bu eğitimle olmaz. Kötülüğün önüne geçemiyoruz işte. Geç kardeşim, geçebiliyor musun? Geçemezsin. Nasıl geçeceksin? İmanla olacak.